Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben çok güzel bir şey öğrendim ve bunu sizinle hemen paylaşmak istedim. Bunu sizinle e, paylaşmadan duramıyorum. Ben bir şey gördüğüm zaman hemen sizinle paylaşmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz e, Avatar e, World'de e, sürekli yeni bir şeyler geliyor. Yeni şeyler geliyor böyle e, işte e, sürekli üstüne katarak gidiyor ve yaptığı yeni bir şey var. Yani daha doğrusu Nisan ayının ortalarında böyle bir şey gele- geleceği söyleniyor. Arkadaşlar şimdi hemen e, kıyafetimiz burada, yeni kıyafetimiz gelmiş. Onu giyeceğiz ve size söylediğim e, sürprize geçeceğiz. Seval Games gel bakalım canım. Şunları sana ben bir giydireyim. Şu tokayı da çıkart. Şimdi arkadaşlar e, şunu da giy bakalım. Şu çantayı al eline. Şunlar ayakkabıların. Bakayım. Şunlar da çorapların. Çoraplarını da giy. Şu da kolyen. Kolyeni de tak. Şimdi senin ilk önce bir küpelerini çıkartalım. Küpelerini çıkart bakalım. Tamam. Şimdi senin yüzünü de bir temizleyelim. Yüzün çok kötü görünüyor. E, çantanı da çıkartacağız. Arkadaşlar sürprize hazır mısınız? Gerçekten muhteşem bir sürpriz. Bu videoyu sonuna kadar izleyenler sürprizden haberdar olacak. Ama izlemeyenler maalesef öğrenemeyeceksiniz. Alalım. Ay bunların gözüne ne olmuş? Niye hepsinin gözü bir tuhaf olmuş? Şöyle yüzünü silelim. Şu çantanı da çıkart bakalım. Şuradan hemen. O çantanı da çıkart bakalım. Bakayım. Ay çok güzelmiş. Evet. Arkadaşlar birincisi e, burada gördüğünüz kıyafet var ya, az önceki gördüğünüz kıyafet kirazlı. Arkadaşlar kiraz konseptli e, bazı şeyler gelecek. İşte şapkalar olabilir, ayakkabılar olabilir, işte e, ondan sonra kıyafetler olabilir, elbise olabilir. Kiraz e, konseptli e, kıya- şeyler, bir şeyler geleceğini e, size söyleyeyim ve şimdi sürpriz. Arkadaşlar Avatar World'deki online oyun oynamada artık sesli konuşma gelecekmiş. Bravo Avatar World arkadaşlar, sesli konuşma gelecekmiş. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yalan. Ben böyle olmasını, bir an önce böyle bir şey gelmesini çok istiyorum. Buradan sesli konuşurken konuşarak arkadaşlar işte mesela ben İlkim'le oyuna girdim. İlkim hadi gel işte ben e, büyük evdeyim falan diye böyle birbirimizle konuşabileceğiz. Bu da çok güzel olur online oyunda. Diyorum ya, Avatar World sürekli kendini geliştiriyor. Umarım bir an önce böyle bir şey de getirir. Biz de online oynarız. Özledim sizi arkadaşlar. Bayağıdır online oyun oynayamıyoruz. Evet, ben bir türlü ayarlayamadım.
En yakın zamanda sizinle online oynayacağım. Seval ablanızı takip etmeyi unutmayın. Seval ablanızın bütün videolarına bakın. Her an, her yerde şu saatte online oyun oynayacağım diyebilirim. Arkadaşlar Avatar World'e yeni gelecek yerlerden bir tanesi de Yıldız Tozu şehrine e, kreş. Arkadaşlar oraya kreş gelecekmiş. İşte burada gördüğünüz gibi e, çok tatlı, minnoş, ayıcık konseptli e, tatlış bir e, kreş gelecekmiş. Arkadaşlar biliyorsunuz bununla ilgili çok fazla görsel yapan var. Doğru yapan da var, yanlış yapan da var, e, fake yapan da var, gerçek yapan da var. E, kreş gelirse Yıldız Tozu şehrine çok güzel olur. Oraya da uygun bir renk seçmişler. Pembiş pembiş, çok tatlış bir kreş olur. Bu tamamen fake arkadaşlar. Böyle bir görsel gördüğünüz zaman aman Allah'ım ne kadar da kandırıcı, kandırıkçılar. Bunlar bizi hemen kandırıyorlar diyebilirsiniz. Bu tamamen fake bir görsel. Hiçbir gerçeklik payı yok. Sıfır. Cadı okulu. Ya arkadaşlar cadı okulu olabilir mi ya? Böyle bir şey biz daha önce de görmüştük böyle bir şey. Ben böyle bir şey olacağına inanmıştım. Gittim bir sürü bir şeyler yaptım. Gizemler çözdüm. Oradan aldım oraya götürdüm. Oradan aldım oraya götürdüm. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Kesinlikle e, böyle bir şey gelmeyecek. Korku evi ya da cadı evi ya da cadı okulu ya da korku okulu gibi bir şey kesinlikle yok. Arkadaşlar bana bazı arkadaşlarımız diyor ki abla lütfen diyor Toca Boca, Toca Life oyunu da lütfen oynar mısın diyor. Arkadaşlar ben Toca Life oyununu oynayamıyorum, beceremiyorum bir türlü. Ama sizin için isterseniz burada Avatar World karakterlerimi, e, Avatar World evlerimi ya da onun e, objeleri, eşyalarımı yoksa Toca Life e, karakterlerimi, e, eşyalarımı, objelerimi, işte burada biberonlarını görüyorsunuz, emzik, işte su, e, makyaj malzemeleri, işte telefonları. Arkadaşlar ben bunların sizin için ayrı bir videoda karşılaştırmasını yapabilirim. Oradaki makyaj malzemelerinin, bebek eşyalarının, İşte kıyafetlerin, karakter oluşturmanın ve Avatar World'deki eşyaların, işte biberonların, işte karakter oluşturmanın vesaire bunların karşılaştırmasını sizler için yapabilirim. Arkadaşlar burada Toca Life'ın çok güzel karakterleri var. Muhteşem, çok tatlış karakterler. Gerçekten tuhaf elleri falan, böyle vücudu falan bir tuhaf görünüyor ama çizgi karakteri olduğu için tatlış görünüyorlar. Yine burada da Avatar World'un kendi karakterleri var. Kendi oluşturduğumuz karakterlerimiz var. Size söylediğim gibi arkadaşlar, eğer isterseniz Avatar World mü, Toca Life mı sizin için bir video çekebilirim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın.